Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yeni bir liste videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz en son bir Cadılar Bayramı teması gelmişti oyuna. Cadılar Bayramı kostümlerini sıralamıştık. Bu sefer de şu anda görmüş olduğunuz gibi Brawlidays geldi. Brawlidays yılbaşı kostümlerinin sıralamasını yapacağım. Bu tarzda liste videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz kanala da abone olmayı unutmayın. Kanalı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone değil. İzlemekten keyif alıyorsanız abone olabilirsiniz diyorum. Bu Brawlidays kostümleri yılbaşı kostümlerinden bende şu anda sadece Noel Baba Stu kostümü yok. Onu da zaten bize link olarak vermişlerdi. Cumartesi ve pazar çekilişlerle birlikte dağıtacağım o kostümlerden. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun, cumartesi ve pazar günkü yayınlara gelebilirsiniz. Onun dışında bakın bende başka da bir kostüm yok. Yani hepsi satın alındığı için hepsi katalogda bulunuyor. İndirimli bir şekilde de diğer kostümlerin hepsi geldi diye biliyorum. Şimdi burada temalar kısmına geldiğimizde hop şuna tıklıyoruz. Yılbaşı tatili olarak gözüküyor. dokuz tane kostüm var. Noel Baba Stu var. Yani toplamda on tane kostüm yapıyor. Tam da zaten bizim başlığımıza yakışacak şekilde on tane kostümü sıralayacağız. Şimdi bu kostümleri sıralamak arkadaşlar gerçekten kolay olmadı. Çünkü hepsi gerçekten çok güzel kostümler. Hani son sıraya koyduğum kostüm bile gerçekten güzel bir kostüm. Buna yapabilecek bir şeyim yok. Adamlar hepsini iyi yapmış. Yani yılbaşı kostümlerinde aa şu çirkin diyemiyorum ben. Bu yüzden onu da baştan uyarmış olayım. Ve onuncu sıradan başlayacağım. Aslında onuncu sıradaki kostüm enderliğini tam olarak hak ettiğini düşünmediğim bir kostüm. Şaşırabilirsiniz. Yılbaşı Partisi Frank'i ben onuncu sıraya koydum arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi destansı bir kostüm diyor. Savaşçı modeli, efekti, animasyonu ve kaplaması var diyor. Dış görünüş olarak beğendiğim kostümlerden bir tanesi güzel Frank kostümü. Frank'te daha iyisi var mı? Tabii ki daha iyi kostümler var Frank'te ama yani bu tema olarak gayet güzel işlenmiş bir kostüm. Fakat vuruşlarında sıkıntı var. Yani özel efekt var diyor abi ama efekt çok zayıf. Hani destansı için inanılmaz zayıf. Şimdi oyun içerisinde şöyle bir bakalım. Dış görünüşümüz bu şekilde. Şimdi düz vuruşumuza bakacağız arkadaşlar. Bakın düz vuruşumuz normal Frank'le aynı bu arada. Denerseniz göreceksiniz. Tek farkı söyleyeyim size, özel efekt diye bahsettiği ağacın üzerinden süsler düşüyor arkadaşlar. Bakın sarı, mavi ve yeşil olmak üzere bir de yaprak çıkıyor. Yani efekt bu abi. Efekt sadece bu. Ultimizi basalım. Hop, ultimizde de yine aynı şekilde o yere düşen ağaç süsleri var. Yani onun dışında normal vuruş düz Frank'te de aynı. Denerseniz siz de görebileceksiniz. Hani yetmiş dokuz elmas olarak geldiğini düşünürsem de şu anda hani onuncu sıraya atılabilecek bir kostüm olarak düşündüm. Ve geldim dokuzuncu sıraya. dokuzuncu sıradaki kostümüm Elf Penny kostümü. Özel savaş modeli, taret modeli ve efekti bulunmakta. Yani dış görünüşümüz bu şekilde. Yılbaşı kıyafetini giymiş. Arkasında da bir tane hediye kutusu var. Güzel bir dış görünüşü var. Fakat yani sıkıntı var mı? Bilmiyorum yani Yılbaşı Partisi Frank gibi bir sıkıntısı olduğunu da düşünmüyorum işin açığı ama evet, vuruşlarımız da farklı. Görüyorsunuz.
Hani fakat dediğim gibi kostümün hepsi güzel olduğu için koyacak bir yer bulamıyorsunuz arkadaşlar. Maalesef bunu dokuza kadar atmış oldum. Ultiyi atarken yolda yine bir hediye kutusu gidiyor ve düştüğü noktada da yine görmüş olduğunuz gibi hediye kutu görüntüsü var. Şöyle bir tane daha bir atayım hatta. Evet, güzel bir ultisi de var. Hani kostümün kusuru yok. Bak az önce Frank'te bir kusur vardı. Hem destansı olmasına rağmen ama bunda bir şey de yok. Ama dediğim gibi diğer kostümler de güzel olduğu için dokuzuncu sıraya koymuş oldum. Geldim sekizinci sıraya. sekizinci sıraya Kardan Adam Tik kostümünü koydum. Özel savaşçı modeli, efekti, animasyonu ve kaplaması var diyor. Hani animasyon abi normal Tik'te böyle yapmıyor mu ya? Kafam karıştı bir şimdi. Dış görünüş olarak beğendiğim Tik kostümlerinden bir tanesi. Hani Kerberos Tik olmasa bu arada oyunda oynayacağım kostüm benim budur. Yani Kral Yengeç Tik de yine güzel ama bu kostüm benim daha da bir hoşuma gidiyor ona göre. Tabii Kerberos Tik şu an hepsini geçmiş durumda. Gizemli bir kostüm. Evet bak vuruşlarımız abi. Hop bizim kafamız gidiyor ya. Hani mermi kafa gidiyor abi. Bizim kafa şöyle bir takla atıyor gidiyor ve düştüğü noktada da yine böyle karlı bir efekt var mermilerimizde. Bakın giderek eriyor böyle. Ultimi de basacağım. Evet, ultimiz de yine zaten kendi kafamızı fırlatıyoruz direkt. Yine çok sağlam bir kostüm ama sekizinci sıradan daha ileriye götüremedim. yedinci sıraya geldim. yedinci sıramızda Ho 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 Bo kostümü var.
Let your spirit soar.
Evet, yine bir Noel Baba görüntüsü. Noel Baba kıyafetleri. Yani aa, çorapmış bu. Bunun çorap olduğunu fark etmemiştim arkasındaki çantanın. İçerisinde oklar da yine çok güzel gözüküyor. Yani dış görünüş olarak gerçekten çok tatlı kostümler. Hani hepsi öyle. Ve hani çoğu da süper ender bu arada. İlginç bir şekilde. Destansı değil. Bir iki tanesi destansı.
Fight for my ancestors.
Yılbaşı Partisi Frank'le Kızakçı Griff destansıydı diye hatırlıyorum. Yani bir de yeni gelen tabii ki Noel Baba Stu da destansı. Abi vuruşlarımız bu şekilde. Patladığı noktada bir konfeti gibi bir şey bırakıyor. Şeker mi bırakıyor ya? Konfeti ya. Yok yok. Konfeti bırakıyor. Şöyle ultimi de basacağım.
One breath, one shot.
Evet, ultimde de hediye kutularını yine görebiliyorsunuz. Şöyle bir de şurada hızlıdan bir patlayışına bakalım. Abi vura-, vurabilirsem tamam. Şurada bir patlayışına bir bakalım. Evet, patlarken yine aynı şekilde şeker bıraktı galiba bu sefer ya. Bak şöyle mavi bir şey var küçük, onu görüyor musunuz? Sanki o şeker gibi, tam çözemedim ama hani bir efekti var. Bu şekilde yedinci sıraya bu da gelmiş oldu. Geldim altıncı sıraya. altıncı sıradaki kostümümüz dış görünüşünü diğerlerinden ayırdığım ve beğendiğim bir kostüm. Hediye Ekspresi Jackie. Hepsinde böyle bir ufaktan kırmızı tema var arkadaşlar. Ama bu maviyle bunu yapmış bir durumda ve başarmış bir durumda. Dış görünüş olarak çok güzel bir kostüm. Hani elimizdeki o şey şekerden. Çantamızda yine aynı şekilde hediye kutusu. Çok güzel bir görüntü. Efekti ve kaplaması bulunuyor diyor. Bakalım şöyle bir efektlerine bir de. Oyun içerisindeki görünüşümüz bu şekilde. Vurduğum zaman bir kar geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yerden bir kar çıkartıyoruz. Ultimi de basacağım. Ultimiz zaten gerçekten çok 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 güzel. Hani bundan sonraki bu arada kostümlerin de hepsi çok güzel. Onu da bir söyleyeyim. Yani bu belki daha yükseğe de gidebilirdi diye düşünebilirsiniz.
Ama ve lakin bundan sonrakilerde yine çok tatlı kostümler. Geldim beşinci sıraya. beşinci sıramızda Kızakçı Griff kostümü var. Griff'in şöyle bir hareketini görelim. Evet. Özel efekti, savaşçı modele kaplaması olan karakterlerden bir tanesi. Dış görünüşümüz bu şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir Griff kostümü. Hani batık sandık Griff'le kapışabilecek kostümlerden bir tanesi. Zaten başka da Griff kostümü var mı hatırlayamadım şu an. Sanki yok gibiydi yani. Hocam şöyle bir vuruşlarımıza baktığımızda vuruşlarımız farklı. Ee, ne fırlattığımızı ben ama anlamadım. Ne yalan söyleyeyim. Ultimizde de yıldız fırlatıyoruz. Yine yani efektleri tam olan bir kostüm. Arkadaşlar o konuda bir sıkıntımız yok. Ve geldim dördüncü sıraya. Dördüncü sıramızda yılbaşı Tomruğu Spike kostümü var. Yine süper ender bir kostüm. Şimdi dış görünüşümüze hızlı bir şekilde bakalım. Yani bu şekilde Tomruğuz abi ve süslemişler bizi. Kafamızda bir yıldız var. Tamamıyla bu şekilde oluşuyor kostüm. Hızlı bir şekilde bunu da bir deneyelim isterseniz. Bunun da yine düz vuruşu ve ultisi tamamıyla değişiyor. Hani Hediye Ekspresi Jacky'de olduğu gibi böyle güzel bir ultisi de var. Evet, vuruşumuzu görüyorsunuz. Hediye kutusu mu fırlatıyoruz ya? Üstünde yıldız olan bir kütük fırlatıyoruz galiba lan. Aa bir dakika. Şu an çözüyorum kostümü. <laughs> Ya bakmıştım video öncesinde de tam olarak ne olduğuna dikkat etmemiştim. Ultimizde bu şekilde çok güzel bir görüntüsü var. Ben bunun ultisinin görüntüsünü seviyorum. Ee, ışıklar var, kar var, hediye şeyi var. Her şey var. Yok yok abi, ultinin efektinde gerçekten her şey var diyebiliriz. Yani bu kostümü de bu şekilde dördüncü sıraya almış oldum. Ve geldim üçüncü sıraya. üçüncü sıradaki kostümü şu an hiç anlamadınız değil mi? Evet, üçüncü sıraya görmüş olduğunuz gibi Noel Baba Stu kostümünü aldım. Dış görünüş olarak gerçekten e, şu ana kadarki en iyisi olabilir arkadaşlar. Dış görünüş olarak bunu tekrar ediyorum. Fakat beğenmediğim bir nokta var. Aslında bunu sneak peek videosunda da dile getirmiştim. Daha yukarı taşıyabilir miydim? Belki iki ile üçün yeri değişebilirdi ama bence bir olamazdı. bir kesinlikle olamazdı. Birden eminim ben. Şimdi dış görünüş olarak dediğim gibi güzel bir kostüm. Onda bir sıkıntı yok. Yine hediye kutusu fırlatıyoruz. Ultimizde de görmüş olduğunuz gibi arkada bir kar izi bırakıyoruz. Onu da yine seviyorum hocam. Fakat sıkıntısı var. Ne sıkıntısı? Yakıyor abi. Yani ben gidiyorum orada kar fırlatıyorum. Bu robotlar ne diye yanıyor hocam? Yani şunu yapamadınız mı? Hani kostümü tamamen git yap sen. Ama kostüm ultisiyle kar çıkarmasına rağmen alev alev cayır cayır yaksın. Bu kostümde bunu ben bir yani hata olarak yorumluyorum. Bence bu kesinlikle yapılmalıydı. Ama ve lakin durum bu şekilde. Ha, tabii kötü kostüm mü değil. Zaten kötü kostüm olsa üçüncü sıraya kadar getirmezdim. Daha aşağı bir sıraya da koyabilirdim. Hani Frank'te yaptım mesela ama bunda yapmadım. Yine gayet güzel kostümlerden bir tanesi. Evet, tekrardan buraya döndük. Şimdi geldim ikinci sıradaki kostümümüze. İkinci sıraya Noel Baba Mike kostümünü aldım. Yine süper ender bir kostüm arkadaşlar. Özel savaşçı modeli ve özel efekti bulunuyor diyor. Yani dış görünüşümüz çok güzel. Mike'a ben bu kostümü gerçekten fazlasıyla yakıştırıyorum. Yani bir de böyle bir animasyon olsaydı bir çok güzel olabilirdi aslında ama animasyonumuz eksik, ona yapabilecek bir şeyimiz yok. Yani Mike'da şu an şu kostümü Robo Mike yerine de kullanabilirim. Benim için hiç fark etmez. Vuruşlarını vesaire çünkü çok seviyorum. Şeker fırlatıyoruz zaten. Ultimizde de yine farklı bir görüntü var. Ee, çantamızı fırlatıyoruz ultide de. Evet, hediye hediye çantasını fırlatıyoruz. Yani bu kostüm daha nasıl güzelleştirilebilir? Bir animasyon eklenir, bir de üstüne ses eklense on numara beş yıldız bir Mike kostümü olur. Ama öyle bir şey yapacaklarını pek fazla zannetmiyorum. Yine de ikinci sıraya yerleştirdim bu kostümü. Ve geldim birinci sıraya. Birinci sıra için artık zaten sadece bir tane kostüm kaldı. Kırmızı burunlu Nita. Bir alkış alalım hocam, bir alkış. Özel savaşçı modeli ve özel hayvan modeli diyor. Fakat kostüme ben baktım ya, özel efekti de var, yazmıyor abi. Eski kostümlerde özellik olmasına rağmen yazmıyor. Yani buradaki diğer kostümlerde de bu geçerlidir bu arada. Kırmızı burunlu Nita'da çok net dikkat ettim ben buna. Yani şöyle bir bakalım, dış görünüşümüz bu şekilde. Arkada ayımızı da görüyorsunuz hocam. O da yine kışlık kıyafetlerini giymiş üşümemek için. Sanki üşüyecek de hocam. Hani öyle bir durum yok ama yine de giymiş. Şimdi oyun içerisinde böyle gözüküyoruz. Şimdi bir vuracağım. Abi kar fırlatıyoruz ve hani yerden bir kar izi gidiyor. Patladığı noktada da etrafta yine karlar kalıyor. Gerçekten çok tatlı bir kostüm. Ayımızı salacağım. Ses yok hocam. Keşke bir de ses olsaydı. Süper Ender'lerin bazılarında sesler, e, Balina Nita'da var mesela. Bunda bir de ses olsa on numara olabilirdi. Hiç sekmezdi. Kesin birinci sıra derdik ama bir de fırlatırken ki bakın hop yolda bir atkı gidiyor. Öyle de bir efektimiz de var. Hani bu şekilde bu kostümü birinci sıraya almış oldum. Siz de yine ilk üçünüz ne olurdu yorumlara yazabilirsiniz. Bekliyorum mutlaka. Ve bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.